YouTube Şentepe Akademi kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü konumuz yaş problemleri. Örneklerle başlayacağız. İlk önce temel yapmamız gereken şeyleri anlatacağız. Sonra soru çözümü yapacağız. Bir kişinin yaşı n olsun denildiği zaman arkadaşlar T yıl sonra ne olur? T yıl sonra, bakın buradaki şeylerimiz önemli, söylemlerimiz. T yıl sonra, yani T yıl geçtikten sonra yaşı n'di. T yaş büyüdü. N artı T oldu. T yıl önce dediği zamansa ne yapıyoruz? N eksi T, yani 5 yıl önceki yaşı kaçtı gibi. Burada da N eksi T diyoruz. Eğer n tane kişinin yaşları toplamı x ise, bu defa n tane kişi T yıl sonra bir kere yaşları toplamı x'ti. Kaç kişi var? N kişi var. Hepsi T yaş büyüdüğü için x artı T çarpı N diyoruz. T yıl önce dediği zaman x eksi, herkes T yaş küçük olacağı için gruptaki kişi sayısı da çarpıyorsunuz. T çarpı N, x eksi T çarpı N şeklinde ne yapıyoruz? Yazıyoruz. İki kişinin yaşları farkı daima sabittir. Bu hiçbir zaman değişmez. 10 yıl geçse de 100 yıl geçse de. İki kişinin yaşları oranı sabit değildir. Sürekli değişir. Şimdi bir de 4 yıl önce doğsaydı şeklinde olan sorular da var. İşte bir kişinin şimdiki yaşı n olsun. 4 yıl önce doğsaydı. Bakın, yani 2000 yılında değil de 4 yıl önce 1996 yılında doğsaydı şeklinde. Yani ne olacak? O zaman önce doğsaydı dediği zaman 4 yıl önce doğsaydı şimdiki yaşından 4 yaş büyük olacak. N artı 4 diyoruz. 5 yıl sonra doğsaydı dediği zaman 2000 yılında değil de 2005 yılında doğsaydı 5 yaş küçük olacaktı. N eksi 5 diyoruz. Şimdi bunları ne yapacağız? Sorularda kullanacağız ve soru çözerken denklem kurmaya dikkat edeceğiz.
Evet. Bir baba 38, oğlu 10 yaşında. Kaç yıl sonra babanın yaşı oğlunun yaşının 3 katı olur? Yani bazen şıklardan gitmek istersiniz. En çok yapılan şeylerimiz o. Eğer denklem kurmayı öğrenirsek çözemeyeceğimiz soru yoktur. Biz sürekli ne yapacağız? Denklem kuracağız. Şimdi baba diyoruz ve oğul diyoruz. Her zaman ilk satıra şimdiki yaşlarını yazacaksınız. Baba 38, oğlu 10 yaşında. Kaç yıl sonra? Kaç yıl sonra? K yıl sonra. Baba ne oldu? 38 artı K oldu. Çocuk ne oldu? 10 artı K oldu. Ne diyor? Kaç yıl sonra babanın yaşı oğlunun yaşının 3 katı olur. Yani babanın yaşı oğlunun yaşının 3 katı olacak. 38 artı K eşittir diyoruz. 3 çarpı 10 artı K. Buradan 38 artı K eşittir 30 artı 3K. Küçük olan bilinmeyen büyük olan yanına 8 eşittir 2K. K eşittir 4. Yani 4 yıl sonra babanın yaşı oğlunun yaşının 3 katı oluyormuş. Sağlamasını yaparsınız. 4 ekledim 42, 4 ekledim 14. 42'yi 14'e böldüğüm zaman 3 yapıyor. Demek ki sonucu ne yaptık? Doğru bulmuş olduk. Baba 35, anne 34 ve 3 çocuğun yaşları toplamı 21. Bu ailenin 7 yıl sonraki yaşları toplamı kaçtır? Şimdi baba 35, anne 34 ve 3 tane çocuk. Ç1 artı Ç2 artı Ç3 diyorum. Üçünün yaşları toplamı 21. Kaç yıl sonra? Bakın 7 yıl sonra. Baba ne oldu? 42 yaşında. Anne ne oldu? 41 oldu. Çocuklar ne oldu? Bakın yaşları toplamı 21. 3 tane çocuk var. Hepsi arkadaşlar bakın 7, 7, 7 büyüdü. Yani 3 çarpı 7 21. Buradan ne geldi? 42. 7 yıl sonraki yaşları toplamı nedir? Ne oldu? 42 artı 41 artı 42'den 125 gelmiş oldu. Evet, baba ile oğlunun yaşları toplamı 50'dir. 7 yıl sonra babanın yaşı oğlunun yaşının 3 katı olacağına göre babanın bugünkü yaşı kaçtır? Baba Oğul. Yaşları toplamı kimin yaşını soruyor? Babanın bugünkü yaşını soruyor. Babanın bugünkü yaşına x dersem oğlun bugünkü yaşı 50 eksi x. Neden? Çünkü yaşları toplamı 50 verdi. İlk satırı her zaman şimdi yazıyoruz. Bundan sonra yazacağımız her şeyi bir alt satıra yazacağız arkadaşlar. Karışmaması için. 7 yıl sonra 7 yıl sonra babanın yaşı oğlunun yaşının 3 katı oluyormuş. Baba kaç yaşında? X artı 7. Oğlan kaç yaşında? 7 ekleyince 57 eksi x. Babanın yaşı oğlunun yaşının 3 katı oluyormuş. X artı 7 eşittir 3 çarpı 57 eksi x. Buradan x artı 7 171 eksi 3x. Küçük olan bilinmeyen büyük olan yanına buradan 4x eşittir 164. Her tarafı 4'e böldüğümüz zaman x eşittir 41. Neydi? X babanın şimdiki yaşıdır. Soruda sorulan ne oldu? 41 olarak bulmuş olduk. Evet, Hasan ile Hüseyin'in yaşları toplamı 30'dur. Şimdi kim var? Hasan, Hüseyin. Kimi soruyor? Hasan 3 yıl önce, Hüseyin 8 yıl sonra doğmuş olsaydı. Bakın 3 yıl önce, 8 yıl sonra doğmuş olsaydı. Önceki yaşları değil, doğmuş olsaydı. O zaman Hasan'ın yaşı Hüseyin'in yaşının 4 katı olacaktır. Buna göre Hasan bugün kaç yaşındadır? Hasan'ın yaşını soruyor. Hasan'ın yaşına x, Hüseyin 30 eksi x oldu. Bu satır ilk şimdiki yaşımız. Hasan 3 yıl önce doğmuş olsaydı. O zaman Hasan'ın yaşı x artı 3 olacak. Çünkü 2000 yılında değil de 1997 yılında doğsaydı. Hüseyin 8 yıl sonra doğmuş olsaydı. Hüseyin yani 2000 değil de 2008'de doğmuş olsaydı. O zaman 8 yaş ne yapacağım? Küçültmem gerekiyor. 30 eksi x'ten 8 çıkartırsam 22 eksi x. Bakın bu 8 yıl önce doğsaydı. Bu da 3 yıl önce doğsaydı. Evet, bunu bulduk. Şimdi buradaki sorumuz Hasan'ın yaşı Hüseyin'in yaşının 4 katı oluyormuş. O zaman x artı 3 eşittir 4 çarpı 22 eksi x diyoruz. Ne yapıyorum burada? 4'ü parantez içine dağıttım. X artı 3 eşittir 88 eksi 4x. Küçük olan bilinmeyen büyük olan yanına 5x eşittir 85. X eşittir buradan 17 gelmiş oldu. Ne istiyordu? Hasan'ın bugünkü yaşı. Hasan'ın bugünkü yaşı x. X'i kaç bulduk? 17 olarak bulmuş olduk. Evet. Diğer sorumuz. Bir babanın yaşı iki çocuğunun yaşları farkının 6 katı. Bakın yaşları farkının 6 katı. 4 yıl önce babanın yaşı çocukların yaşları farkının 5 katından 3 fazla olduğuna göre babanın şimdiki yaşı nedir? Şimdi baba ve çocuklarımız var. Yaşları farklı Ç1 eksi Ç2 diyorum. Yaşları farklı x. Baba 6 katı. Babanın yaşı 6x. Bu satırımız şimdi. Şimdiki yaşları. Kaç yıl önce? 4 yıl önce. 4 yıl önce. Baba kaç yaşında? 6x eksi 4 yaşında. Peki çocukların yaşları farkı yine x'tir. Demişti ki yaşları farkı hiçbir zaman değişmez. Diyor ki 4 yıl önce babanın yaşı çocukların yaşları farkının 5 katından 3 fazla. Yani 6x eksi 4 eşittir x'in 5 katından 3 fazla. 5x artı 3. Küçük olan bilinmeyen büyük olanın yanına gidiyor. Buradan x eşittir 7 gelmiş oldu. Kimi soruyor? Babanın şimdiki yaşı. Baba şimdi 6x yaşındaydı. Yani kaç yaşında olmuş oldu? 42 yaşında olmuş oldu. Diğer sorumuz. Ali'nin yaşı Fatih'in yaşının 4 katıdır. Fatih Ali'nin yaşına geldiğinde Ali 63 yaşında olduğuna göre Ali'nin bugünkü yaşı kaçtır? Şimdi Ali Fatih. Ali Fatih'in yaşının 4 katı. O zaman Fatih x yaşındaysa Ali 4x yaşında. Burası şimdi. Ne diyor? Fatih Ali'nin yaşına geldiğinde. Fatih Ali'nin yaşına gelsin. Yani yaşı 4x oldu. Kaç yıl geçti? 4x'ten x'i çıkardığınız 3x yıl sonra olmuş oldu. Aynı şey Ali için de geçerli. Ali 3x yılda 3x büyüdü. O zaman 3x yıl sonra Ali'nin yaşı da ne oldu? 7x oldu. Diyor ki Ali'nin 63 yaşında. Yani 7x eşittir 63. Buradan x eşittir 9 olarak buluyoruz. Ne istiyor? Ali'nin bugünkü yaşı. Ali bugün kaç yaşında? 4x yaşında. 9 ile çarptığımız zaman 36 yaşında ne yapıyoruz? Buluyoruz.
Evet. Diğer sorumuz. Baba ile annenin yaşları sırasıyla iki basamaklı AB ile BA sayılarıdır. İki çocukların yaşları A ve B'dir. Annenin yaşı babanın yaşından çocukların yaşları toplamı kadar küçük ise baba kaç yaşındadır? Şimdi kim var? Baba var, anne var ve iki tane çocuk var. Ç1 ve Ç2. Şimdi baba sırasıyla dediği için AB, anne BA yaşında. Çocukların biri A yaşında, biri B yaşında. Anne babanın yaşından çocukların yaşları toplamı kadar küçük. Yani baba anneden çocukların yaşları toplamı kadar büyük. Yani AB eşittir BA artı A artı B. BA'yı AB'nin yanına gönderirsek AB eksi BA eşittir A artı B olarak gelmiş oldu. Bize soruda bunlar iki basamaklı sayı dedi. Genellikle ne yapacaksınız öğrencilerimiz? İki basamaklı, üç basamaklı dediği zaman sizden muhakkak ne yapmasını istiyor? Çözümleme yapmanızı istiyor. AB eksi BA eşittir A artı B. AB eksi BA aradaki eksi olunca ne yapıyorduk bu? 9 parantezinde A eksi B eşittir A artı B olmuş oldu. Buradan 9'u parantezine dağıttığınız zaman 9A eksi 9B eşittir A artı B. B'yi bu tarafa, A'yı bu tarafa. 8A eşittir 10B. Sadeleştirdiğiniz zaman 4A eşittir 5B gelmiş oldu. Buradan iki basamaklı dediği için A'mız 5, B'miz kaç oldu? 4 oldu. Kimi istiyor? Baba kaç yaşında? Ne bulduk? A'yı 5, B'yi 4 bulduğumuza göre baba 54 yaşında olmuş oldu. Ali 21 yaşındadır. Ali kendinden küçük olan Fatih'in bugünkü yaşındayken Fatih bugünkü yaşının 1/4'ü yaşındaydı. Fatih'in bugünkü yaşı kaçtır? Şimdi Ali, Fatih var. Ali 21 yaşında. Şimdi Fatih'in yaşına bakın, 1/4'ü yaşında olacakmış. Demek ki 4'e bölünen bir şey vermeniz lazım. Yani kesirle uğraşmamak için diyorsunuz ki Fatih'in yaşı 4x olsun. Ali Fatih'in yaşındayken, yani Ali 4x yaşındayken Fatih kaç yaşında? Ne geçmiş oldu? Bakın Ali Fatih'in yaşındayken Fatih de kendi yaşını 1 bölü 4 yaşında. Yani 4x 1 bölü 4x. Şimdi kaç yıl geçmiş oldu bakın? 3x yıl önce. Yani burası da aynı şekilde 3x yıl önce olmuş oldu. Ali 3x yıl önce 4x yaşında. 21'den ne yaptık? 3x çıkarınca yaşını 4x bulmuş olduk. 3x yıl önce. Bunu bu tarafa atıyoruz. 21 eşittir 7x. Buradan x eşittir 3 gelmiş oldu. Fatih'in bugünkü yaşını soruyor. Fatih 4x yaşındaydı. 3 yazdığımız zaman 12 yaşında olmuş oldu. Ali'nin yaşı Burak'ın yaşına geldiğinde yaşları toplamı Ali'nin bugünkü yaşının 3 katı oluyor. 3 yıl önce yaşları toplamı 36 olduğuna göre Ali'nin şimdiki yaşı kaçtı? Ali ve Burak var elimizde. Ali'nin yaşı Burak'ın yaşına geldiğinde yaşları toplamı Ali'nin bugünkü yaşının 3 katı oluyormuş. Ali'nin yaşına X, Burak'ın yaşına Y diyoruz. Bu şimdi. Ali Burak'ın yaşına geldiğinde, Y yaşına geldiğinde kaç yıl geçmiş oldu? Ne yapıyorsunuz? Y'den X çıkartınca Y eksi X yıl sonra. Bunu eklediğiniz zaman Y. Aynı şey Burak için de geçerli. Y eksi X yıl sonra olacak. Y'ye Y eksi X eklediğiniz zaman 2y eksi X olmuş oldu. Ne diyor? Yaşları toplamı Ali'nin bugünkü yaşının 3 katı oluyormuş.
Yaşları toplamı Ali'nin bugünkü yaşının 3 katı. Yaşları toplamı y artı 2y eksi x. Neye eşit? Ali'nin şimdiki yaşı. Ali'nin şimdiki yaşı x'ti. 3 katı 3x eşit. Bunu bu tarafa attığım zaman 3y eşittir. Ne gelmiş oldu? 4x gelmiş oldu. Buradan y eşittir 3k, x eşittir, y eşittir 4k, x eşittir ne diyoruz? 3k diyoruz. Yani direkt 3, 4 demiyoruz çünkü yaşlarını bulacağız. Buradan tek bilinmeyene indirgemiş olduk. Bu 3K yaşında, bu 4K yaşında ve burası ne oldu? 4K. Diyor ki 3 yıl önce yaşları toplamı 36'ymış. Ali'nin yaşı 3K. Burak'ın yaşı 4K. 3 yıl önce 3K eksi 3. Bu da 4K eksi 3. Topladığınız zaman 7K eksi 6 eşittir 36. Buradan 7K eşittir 42 ve K eşittir 6 gelmiş oldu. Ali'nin şimdiki yaşı kaçtır? Ali neydi? 3K yaşındaydı. Kaç olmuş oldu? 18 yaşında olmuş oldu. Diğer sorumuz. Mustafa'nın yaşı 2 basamaklı AB sayısı. Şimdi 27 yıl sonra 2 basamaklı BA sayısı olacaktır. 27 yıl sonra Mustafa'nın yaşı AB artı 27. Neye eşit? BA'ya eşit. BA. İki basamaklı BA sayısı olacaktır. Mustafa'nın şimdiki yaşının rakamları toplamı 5 olduğuna göre şimdiki yaşı A, yani A artı B 5 olduğuna göre Mustafa'nın 4 yıl önceki yaşını istiyor bizden. Yani bizden neyi istiyor? Şuraya yazalım. AB eksi 4 nedir diyor. Şimdi bakın şu eşitliği yakaladık buradan. Hemen BA'yı karşı tarafa, AB'yi bu tarafa attığımız zaman 27 eşittir BA eksi AB oldu. Çözümleme iki basamaklı için çözümleme yapıyoruz. 9 parantezinde bakın eksi kısmı önünde B eksi A eşittir 27. Buradan 3 eşittir B eksi A gelmiş oldu. Şimdi iki basamak dediği için buradan B eksi A eşittir, hemen şunun altına yazıyoruz. 3 bulduk. Taraf tarafa topladığımız zaman A'lar gitti. 2B eşittir 8. Buradan B eşittir 4. B 4 ise A'mızda kaç gelmiş oldu? Yerine yazarsak A'mız da 1 olmuş oldu. Mustafa'nın şimdiki yaşı kaç oldu? AB'ydi 14. Bizden ne istedi? 4 yıl önceki yaşı. Bakın 4 yıl önceki yaşı. 14'ten 4 çıktığımız zaman kaç oldu? 10 olmuş oldu. Evet, yaş problemlerinin sonuna geldik arkadaşlar. Bu videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.